Evet değerli izleyiciler, değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Herkese merhabalar, herkese selamlar, sevgiler. Değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Bundan önceki yayın sabote edildi, düzgün olmadı. Ben de şimdilik tekrar çekiyorum. Yani tekrar çekmeye başlıyorum. Değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Şimdi kendimi size tanıştıracağım. Ondan sonra asıl konuya geçeceğim. Evet değerli izleyiciler, değerli takipçiler. Ben ismim Volkan, soyadım Can. Vali adayı. İktisat ve İdari Bilimler Fakültesine hazırlanıyorum. Vali adayı olarak Bilişim Bilgisayar bölümü okudum, tamamladım. Bu gelecek senede İktisat ve İdari Bilimler bölümü okuyacağım. İktisat ve İdari İktisat ve İdari Bilimler bölümü okuyacağım. Sonuçta İktisat ve İdari Bilimler Fakültesine hazırlanıyorum. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Şimdi asıl başlığıma geçiyorum. Asıl açıklamalarıma geçiyorum. Değerli izleyicilerim, değerli izleyicilerim, değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Şimdi asıl başlığıma geçiyorum ve asıl açıklamalarıma geçiyorum. Beni lütfen dinleyin. Beni lütfen dinleyin. Herkesten çok özür dilerim. Kendimi hiçbir zaman afetmeyeceğim. Kendimi hiçbir zaman afetmeyeceğim. Açıklamalar. bir. A K P, M H P yine beni dolduruşa getiriyor. Birinci açıklamayı okudum. Değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. A K P, M H P beni yine dolduruşa getiriyor. Maalesef yine dolduruşa getiriyor. Peki nasıl dolduruşa getiriyor biliyor musunuz? H D P hakkında, C H P hakkında, diğer siyasi parti, siyasi parti kuruluşları hakkında çirkin paylaşımlar yap diye beni dolduruşa getiriyor. Aynı zamanda beni tehdit ediyor ve bana yanlış abuk subuk şeyler yaptırıyor. Ama ben onları oyalamak için, onları kandırmak için onları oyalıyorum. Yani he he tamam tamam he he tamam böyle geçiriyorum. Başka çare yok yani. Başka çare yok, başka türlü anlamazlar. İşte bu yüzden Kendimi bundan sonra doldurmayacağım. Hiç kimseye doldurmayacağım. Dolduruşa getirmeyeceğim. Yani vali adayı olarak kendimi hiçbir zaman dolduruşa getirmeyeceğim. Sizlere söz veriyorum değerli izleyicilerim, değerli sizlere söz veriyorum değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Vali adayı olarak kendimi hiçbir zaman dolduruşa getirmeyeceğim. AK Parti, M H P ve polisler, A K P, M H P ve polislere karşı kendimi dolduruşa getirmeyeceğim. Getirmek bile istemiyorum. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Şimdi ikinci açıklamaya geçiyorum. A K P, M H P yine bana gaz veriyor. Yani H D P'ye saldırmam için ya da H D P'ye girmem veya H D P'den bilgi almam için yine bana gaz veriyor. Yine bana gaz veriyor. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Şimdi ikinci açıklamayı okudum ve size böyle kısacası açıklayacağım. Lafı uzatmayacağım, kısacası açıklayacağım. A K P, M H P beni yine rahat bırakmıyor değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Peki neden rahat bırakmıyor biliyor musunuz? H D P'ye girmem ya da H D P'ye saldırmam, aynı zamanda H D P hakkında bilgi vermem için beni rahat bırakmıyor. İşte bu yüzden ben kendime dolduruşa getirmek istemiyorum. Yine de A K P, M H P rahat durmuyor. İşte bu yüzden size söz veriyorum. Kendimi gaza getirmeyeceğim. Kendimi dolduruşa getirmeyeceğim. Kendimi gaza getirmeyeceğim ve dolduruşa getirmeyeceğim. Yani vali adayı olarak size söz veriyorum. Kendimi dolduruşa getirmeyeceğim ve gaza getirmeyeceğim. İnşallah beni anlamışsınız. İnşallah beni anlamışsınız. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Üçüncü açıklamayı okuyorum. H D P kapansın diye yine her yere yazı yazıyorum. Aynı zamanda H D P hakkında çirkin paylaşımlar yine yapıyorum. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Bu üçüncü açıklamayı okudum ve böyle açıklayacağım. H D P kapansın, H D P kapansın diye yine her yere yazı yazıyorum.
H D P kapansın diye çok çirkin söylemler, çok çirkin paylaşımlar yapıyorum. Özür dilerim değerli izleyicilerim. Açıklamayı yanlış okudum. Tekrar okuyacağım ve tekrar açıklayacağım. H D P kapansın diye yine her yere yazı yazıyorum. Aynı zamanda H D P hakkında çirkin paylaşımlar yine yapıyorum. Yine yapıyorum. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Şimdi size böyle açıklayacağım. H D P kapansın diye yine her yere yazı yazıyorum. Aynı zamanda H D P hakkında yine çirkin paylaşımlar yapıyorum. Peki neden yapıyorum biliyor musunuz? A K P, M H P, polisler beni dolduruşa getiriyor ve bana gaz veriyor ve bana karşı tehdit söylemler bulunduğu için ben kendimi kaybediyorum. Kendimi kaybettiğim zaman neye uğradığımı bilemiyorum. İşte bu yüzden vali adayı olarak sizlere söz veriyorum. Dolduruşa gelmeyeceğim ve gaza gelmeyeceğim. Dolduruşa gelmeyeceğim ve gaza gelmeyeceğim. Yani A K P, M H P ve polislerle muhatap bile olmak istemiyorum ve onlar için gaza gelmek istemiyorum. Gaza gelmek istemediğim sürece gelmem. Peki neden demek istiyorsunuz? Peki bana derseniz neden demek istiyorsunuz? Ben bedel ödemişim değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Bedel ödemişim. Yani şehit olan hevallerim var. Şehit olan Kürtlerim var. Şehit olan yoldaşlarım var. İşte bu yüzden ben dolduruşa gelmek istemiyorum. Gaza gelmek istemiyorum. Ama polisler, A K P, M H P beni dolduruşa getiriyor ve gaza getiriyor. İşte bu yüzden, işte bu yüzden ben sizlere söz vereceğim. Değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, vali adayı olarak sizlere söz vereceğim. Hiçbir zaman dolduruşa gelmeyeceğim. Hiçbir zaman gaza gelmeyeceğim. Hiçbir zaman gaza gelmeyeceğim. Gaza gelmeyeceğim.
Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Şimdi dördüncü açıklamayı okuyorum. Şimdi dördüncü açıklamayı okuyorum. Şimdi dördüncü açıklamayı okuyorum ve dördüncü açıklamayı okuyacağım. Dört. Kendimi hiçbir zaman affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Dördüncü açıklamayı okudum ve size böyle açıklayacağım. Lafı uzatmayacağım. Kısa bir şekilde söyleyeceğim, biteceğim. Değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Ben vali adayı olarak hem kendime söz vermişim, hem sizlere söz veriyorum. Hem kendime söz verdim, hem size de söz veriyorum. Tabii vali adayı olarak size de söz veriyorum. Kendime de zaten söz vermişim. Kendimi hiçbir zaman affetmeyeceğim. Peki neden diyorsanız şu ana kadar. Peki neden diyorsanız şu ana kadar H D P'ye karşı yaptığım yanlış hamleler, yaptığım yanlış paylaşımlar, yaptığım yanlış çirkin paylaşımlar olmak üzere kendimi hiçbir zaman affetmeyeceğim. Tekrar diyorum. Vali adayı olarak kendimi hiçbir zaman affetmeyeceğim. Peki neden diyorsanız değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, şu ana kadar H D P hakkında ve H D P'liler hakkında, H D P milletvekilleri hakkında, H D P Genel Başkanı hakkında, il ve ilçe başkanları hakkında yaptığım paylaşımlar ve yaptığım çirkin paylaşımlar hakkında kendimi affetmeyeceğim. Hiçbir zaman affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim. Sadece H D P'ye değil, C H P'ye de yapmışım. İşte bu yüzden dediğim gibi kendimi hiçbir zaman affetmeyeceğim. Hiçbir zaman affetmeyeceğim. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Şimdi son açıklamaya geldim. O son açıklamayı da okuyacağım. Ondan sonra yayın bitiyor. Şikayet ve talepleriniz için, şikayet ve talepleriniz için, şikayet ve talepleriniz için bize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Volkan Can, Volkan T V, Volkan Kurdi YouTube sayfalarımızı takip edin ve abone olun.
Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Beşinci açıklamayı okudum. Yani son açıklamayı okudum ve böyle size açıklayacağım. Ve böyle size açıklayacağım. Değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, şikayet ve talepleriniz için bize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Volkan Can, Volkan T V, Volkan Kurdi, Volkan Can, Volkan T V, Volkan Kurdi, YouTube, YouTube sayfalarımızı takip edin ve abone olun. Şikayet ve talepleriniz için bize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda aynı zamanda Volkan Can, Volkan T V, Volkan Kurdi YouTube sayfalarımıza, kusura bakmayın değerli izleyicilerim, benim kafam karıştı. Çok özür dilerim. Açıklamayı tekrar okuyacağım. Lafı uzatmadan yayını sonlandıracağım. Lafı uzatmadan yayını sonlandıracağım. Şikayet ve talepleriniz için bize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Volkan, aynı zamanda Volkan Can, Volkan T V, Volkan Kurdi YouTube sayfalarımızı takip edin ve abone olun. Ve abone olun. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Beşinci açıklamayı okudum. Yani son açıklamayı okudum. Şimdi size açıklamayı yapacağım. Şikayet ve talepleriniz için, şikayet ve talepleriniz için bize ulaşabilirsiniz. Şikayet ve talepleriniz için bize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Volkan Can, Volkan T V, Volkan Kurdi YouTube sayfalarımızı takip edin ve abone olun. Ve abone olun. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, esenle kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.